Selamünaleyküm arkadaşlar. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerimize olsun. Kasım ayının ilk haftasındayız. Hava güzel. Aslında güzel bir hava arılar için hiç iyi değil. Çünkü arılar dışarıya çıkıp çalışıyorlar. Biz de arıların çalışmasını istemiyoruz. Maalesef konakladığımız yerde direkt olarak güneş vurduğundan dolayı arılar dışarıya çıkıp kendilerini yoruyorlar. Normalde çıkıp kendilerini yormamaları lazım. Ee, yaklaşık olarak on beş gün önce bakımlarını yapmıştık. Bununla ilgili kanalıma video atmıştım. Geçen hafta e, çok saçma şeyler oluyor bu mevsimlerde ya da bu sene öyle. Çünkü sorduğum arkadaşlar da aynı. Hiçbir şey yokken iki tane arı söndü. Yani içerisinde beş çerçeve arı vardı. Geldik o on beş gün süre içerisinde içeride arı kalmamış. Nasıl bir şey olmuş, ne olmuş onun hakkında hiçbir bilgim yok. Yani böyle bir enteresan bir durum söz konusu değil. Diğer bir husus olarak e, bizim ana arı kovanlarımız var. Şu anda bunu kafeslemiştik. Bunun içerisine, kafesin içerisine ana kovanın yanına geldiğimizde içeriden hiç arı çıkmıyordu. Bundan şüphelendik. Bunun içerisini açtık. Arı vardı da böyle bir tane iki tane dışarıdan vurdum. Hiçbir şekilde bir hareket olmadı. Şu anda da aynı. Ee, içeriye baktığımızda kovanın içerisi bomboş. Yaklaşık olarak yirmi otuz tane arı ana arının etrafını sarmış. Ana arının etrafında dolanıyorlar. Diğer arılar kovanı terk etmiş gitmişler. Şimdi diyeceksiniz ki içeride ana arı varken arı kovanı terk eder mi? Evet. Ana arı varken arı kovanı terk etmiş. Çünkü biz bu kovanların e, ön tarafına, bazen videolarımda da bunu göstermişimdir. Ana arının kaçmaması için oğul veriyoruz ya da yabani arılar içeriye girmesin diye büyük yabani arılar bunları önlerine kafesleri koyuyorduk. Bu kovan içerisinde de kafes vardı. Ana arı dışarıya çıkamamış. Çünkü dölü olduğundan dolayı o kafesten dışarıya çıkamamış deliğinden. Fakat diğer arılar kovanı terk etmiştir. İçeride arı yok. Böyle çok garip ve saçma bir durum var. Ee, aynı şekilde başka bir kovanda da aynı iki tane kovandan, normal büyük kovandan arı zayıflamış ve kovanı alıp terk edip gitmişler. Bir tane kara kovan sönmüş. Zaten onun videosundaki balı sağdık. Onu ilerleyen dakikalarda, e, günlerde yayınlayacağım. Çok saçma saçma durumlar oluyor. Bu tamamıyla bu seneki havanın değişik olmasından dolayı ve son yıllarda da bahsettiğimiz çok değişik şekilde arıların kovanlarını terk etmesi, kaçması gibi söz konusu olan olaylar meydana gelmekte ve biz bunu anlam veremiyoruz. Etraftaki arkadaşlara sordum. Aynı durum kendilerinde de var. E, durup dururken kovanlarımız söndü. E, varova yok. Bal var.
Ama arı ya sönüyor ya da kovanı terk ediyor. İçerisinde yani kovanı terk etmesi için ya bal olmaz, olmaması gerekiyor. Ee, ya da içerisinde zayıf olduğu zaman mum güvesi sarıyor. Öyle bir durumda söz konusu değil. Fakat durup dururken kovanlarını terk edip giden arılar var. Biz de tam olarak anlam veremedik. Böyle durumlar sizde var mı onu bilmiyorum. Varsa yorumlar kısmında bizlere yazabilirsiniz. Şu anda Kasım ayındaki arılarımızın durumu bu şekilde. Umarım ilerleyen videolarda görüşmek umuduyla Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerimize olsun.